Günaydın arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım herkes sağlıklı ve sıhhatlidir. Olmazsa olmaz kahvaltının çayı. Şimdi çayımızı demliyorum. Ben çay olmadan kahvaltıya oturamıyorum arkadaşlar. İlla bardağımı dolduracağım, masaya alacağım. Daha sonra kahvaltıya oturacağım. Şimdi kahvaltıya lor salatası yapacağım. Malzemelerimi suya koymuştum. Sirkeli suda beklettim. Şimdi sırayla hepsini doğrayacağım arkadaşlar. Sabah kahvaltıda yemesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Eğer lor tüketmeyi seviyorsanız mutlaka onun salatasını da yapın derim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, lor salatam için biberimi, maydanozumu, soğanımı ve domatesimi doğradım.
Baharat olarak da ben biraz karabiber, kimyon, pul biber, tuz ekleyeceğim. Ama siz hani damak zevkinize hangisi uyuyorsa, hangisini çok seviyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Baharatı bol oldu mu gerçekten çok güzel oluyor bu lor salatası. Lor salatam da şöyle arkadaşlar. Süt loru diye geçiyor. Normal alıp tüketebiliyoruz.
Başka var mı?
Şöyle baharatlarımı da atacağım. Naneyi de ver kızım.
Nane arkada olmaz. O nane değil, arkadaki nane.
Şöyle kuru nanemi de atacağım. Sizin elinizde yaş naneniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Taze nane daha lezzet verir. Ben dün pazardan almayı unutmuşum. O yüzden kuru nane kullandım arkadaşlar. Tuzumu da ekleyeyim şöyle. Şimdi zeytinyağımı da koyacağım arkadaşlar. Şöyle biraz zeytinyağı gezdireceğim üstünde. Evet arkadaşlar, şöyle bezelyeci geldi. Bezelye aldım. beş kilosu yirmi milyondu. Aldım. Şimdi kızlarla birlikte ayıklayacağız, yıkayacağım ve derin dondurucuya koyacağım.
Bezelyelerimi ayıkladım arkadaşlar. Sirkeli suda on beş dakika beklettim, yıkadım. Suyu da iyice süzüldükten sonra şimdi buzdolabı poşetlerine koyacağım. Ne oldu anneciğim, ne oldu? Şimdi buzdolabı poşetlerine koyacağım. Ne oldu anneciğim? Bayağı çıkacak sanırım.
Şöyle üç poşet çıktı arkadaşlar. beş kilodan bu kadar. Bir beş kilo daha kadar alırsam yeterlidir bana. Şimdi bunları derin dondurucuya koyacağım. Kışa yemeğe hazırlar.
Koş.
Evet arkadaşlar, bizim evin halleri dedikleri bu olsa gerek. Salonumun haline bakın. Tanınacak halde değil.
Ben de.
Bakın.
Üç, iki, bir. Atla. Ah. İşte hadi atla. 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 Ben atlıyorum. Oh. Ben şimdi takla atacağım. Go, bye bye.
Ne yapıyorsun orada sen? Ha, ne yapıyorsun?
Atla. Koş. Ben de. Atla. Atla. Ben de. Çekil. Ben atlayacağım. Ben takla atacağım.
Evet arkadaşlar, işlerimi bitirdim, hallettim, bezelyeleri falan. Şimdi yarın için sarma saracağım. Şimdi şöyle yarına işlerim var, yetiştiremem. O yüzden şimdiden saracağım. Kaynatıp soğuduktan sonra gece de dolaba koyacağım. Şöyle sarma içimi hazırladım. Burgur ve pirinç karıştırıyorum ben. Tabi burgur çok koymuyorum ama yine de koyuyorum. Çünkü eşim fazla pirinç tüketmediği için şekeri var. O yüzden burgurlu ve pirinç karışık yapıyorum. Şöyle az bir şey kuru dolmam kalmıştı. Biber, salatalık ve pardon kabak ve salatalığım vardı kurutulmuş. Onlar da yapacağım. Onları alta koyacağım. Üstüne de yaprakları dizeceğim.
Hadi başlayalım.
Öyle çok güzel oluyor.
Nam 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 nam.
Arkadaşlar ben şöyle tenceremin içine soğan koyuyorum. Soğanın aroması kaynadıkça sarmaya veriyor. Sarma daha lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye edebilirim. Gerçekten soğan inanılmaz bir lezzet veriyor sarmaya.
Ben basıyorum.
Onları ben doldururum kızım, sen onları yapamazsın. Bırak.
Yapabilirim. Yaptım. Anne bana küçük kaşık. Ben de yapamıyorum ki. Teşekkürler.
Sarmamı sardım, bitirdim arkadaşlar. Şöyle bir tane domatesimi rendeledim. Şimdi içine biraz şöyle kırmızı biber koyacağım. Kırmızı biber koyacağım az bir şey. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Şöyle karıştırıp sarmalarımın üzerine gezdireceğim. Şimdi üzerine biraz da tuz gezdirip artık pişmeyi bırakacağım. Tabağımı koyayım. Şöyle limonlarımı da koyayım. Sarmamla işim bitmiş olur. Şöyle. Gerçekten görüntüsü çok güzel. Umarım tadı da bir o kadar nefis olmuştur. Şöyle tabağımda koyacağım. Sarma sarmak biraz eziyetli geliyor ama yemesi de bir o kadar zevkli ve lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, sarma pişmeye hazır. O pişe dursun. Ben de dağıttım mutfağımı toplayayım.
Evet arkadaşlar, sarmam ve dolmam pişti şöyle. Şimdi balkona koyacağım ve balkonda soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar bezelyelerim derin dondurucuya atarken şöyle kestanelerim varmış. Ben bitti sanıyordum. Bir poşetim kalmış. Şimdi onları ben çıkardım. Biraz çözüldü. Şöyle bir sudan geçireceğim. Ve daha sonra haşlayacağım arkadaşlar. Pişirmeyeceğim. Kızımın dişlerinde tel olduğu için kızım pişmiş yemiyor. Çünkü çok sert oluyorlar. O yüzden haşlama daha iyi oluyor. Yumuşak oluyor patates gibi. Kızım da yesin diye haşlayacağım bu sefer.
Arada böyle eşim bazen çok kestane alıyor. Fazla aldığı zaman kesiyorum şu şekilde. O şekilde derin dondurucuya atıyorum. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor arkadaşlar. Sonra canımız istedikçe çıkarıp pişiriyorum onları. Patates haşlar gibi koyacağım. Üzerine de biraz tuz serpeceğim arkadaşlar. Şöyle ocağa alayım. Altında yakayım. Üzerine bir kaşık tuz serpeceğim arkadaşlar. Kaynarken lezzetli oluyor. Şöyle. Hiç denemeyeniniz varsa deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Yumuşak patates gibi. Kestanelerimi de haşladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi soyacağım ve çocuklar yiyecek. Biraz soğuması gerekiyor. Çok sıcaklar. Yeni kapattım sayılır. Tencereden boşaltacağım ve soğumalarını bekleyeceğim.